Merhaba, bugün bir yemek tarifim olacak. Şimdi köye geldiğim zaman, köydeki evde yalnız kalıyorum. Buraya geldiğim zaman birazcık aşçılık bana kendime kalıyor. O yüzden şimdiki tarifini vereceğim yemeğin ismi yalancı melemen. Niye yalancı melemen? Çünkü kış ayında domatesler pahalı oluyor, tadı olmuyor. O yüzden böyle bir yemek yapıyorum ben de. Malzemeleri tanıtalım. Tavaya 2 kaşık ayçiçek yağı alıyoruz. Piyaz doğranmış soğanımız orta boy. Şu tabağa ihtiyacımız olacak. Ve kaşıktaki miktar kadar salça. Şu şekilde bir bardak sıcak su. Bir çay kaşığı çiçek tuzu kalın. 2 tane yumurta. Ve bu yumurtayı kırdıktan sonra üzerine ekmek için ince tuz ve kırmızı toz biber. Şurada da bir çay kaşığı un, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da köri ve bir diş sarımsak. Sarımsağı ezmek için ezeceğimiz var. Son olarak da şu şekilde peynir gibi dilimlenmiş tereyağımız. Şimdi işleme soğanlarımızı kavurmayla başlıyoruz. Ha bir de şu benim biraz kavurmam vardı. Bir yemek kaşığı kadar kavurma da katarsanız daha lezzetli olur. Kavurma olmadığı zaman da küp küp doğranmış sucuk. Bir miktar bir yemek kaşığını dolduracak kadar küp küp doğranmış sucuk da lezzet verecektir. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Soğanlarımızın üzerine kapakla kapatırsak biraz daha tez kavrulur. Şimdi onlar kavrulurken biz şurada yapacağımız işleme geçiyoruz. Sıcak suyun içerisine şu bir çay kaşığı iri tuzu döküp karıştırıyoruz. Bu sıcak su niye? Hem salçayı inceltmek için hem de iri tuzu eritmek için. Direkt yemeğe kattığımız zaman bu iri tuz bazen eriyemeyebiliyor veya geç eriyor. Tuzumuzu bardakta erittik. Şimdi şu tabağın içine döküyoruz. Bunun içinde salçayı karıştıracağız.
Salçamızı iyice karıştırdık. İnceldi. Soğanlarımızın da yanmaması için ara ara soğanlarımızı karıştırıyoruz. İyice kavrulana kadar. Şimdi sırada şu baharatlarımızı şu salçamızın içine ekliyoruz. Bir de şu sarımsağımızı şu şekilde, bu sarımsak yerine şeyde kullanılabilir. Sarımsak tozu bir çay kaşığı. Şimdi bunları da iyice karıştırıyoruz. Soğanlar kavrulmaya yaklaştı. Soğanlar kavrulmaya yaklaşınca bu bir yemek kaşığı kadar kavurmayı ilave ediyoruz. Bununla da karıştırıyoruz bir süre. 1-2 dakikada böyle kavrulacak bu. Kavurmayla soğan da bir süre kavurduk. Şimdi şu hazırlamış olduğumuz karışımı, salçalı karışımı, baharatlı yemeğimize katıyoruz. Soğanla iyice karışacak şekilde şöyle çeviriyoruz. Yemek fokurdamaya başladıktan sonra ateşi kısıyoruz. Kısık ateşe aldıktan sonra da 2 tane yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtalarımızı şu şekilde kırdık. Bunları karıştırmıyoruz. Böyle ayrı duruyor. Bunların üzerine biraz tuz, ince tuz, biraz kırmızı biber, toz biber, biraz da karabiber. Bu şekilde kapağını kapatıyoruz. Yumurtaların sarısı piştiği zaman yemeğimiz de pişmiş olacak. Tereyağımızı unuttuk. Şu şekilde dilimlenmiş tereyağlarımızı şu şekilde yemeğin üzerine serpiştiriyoruz. Yumurtanın da üzerine şu şekilde.
Hah. Şimdi oldu. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Yumurtalar pişene kadar bir 3-4 dakikada bu pişer. Şöyle yemeğimizi, yumurtaların sarısını çatalla şöyle kontrol ettiğiniz zaman pişip pişmediğini anlarsınız. Bu hemen hemen pişmek üzere. Hatta pişmiş. Ateşi kapatıyoruz. Sunumda bu şekilde yemeğimiz pişti. Sobada pişmiş ekmeğimiz, çayımız. Afiyet olsun.